Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz bizlere destek olmak amaçlı abone olmayı ve videoları beğenirseniz daha fazla kişinin önüne çıkarttığı için YouTube daha fazla kişiye erişmiş oluruz. Daha fazla kişi bilgilenmiş olur canlar. Bugün sizlerle beraber Petkim'in teknik analiz ve grafik analizini yapacağız. Tüpraş e, tahminlerimiz geldi. Şöyle de göstereyim. Kısa vadede Tüpraş'ta e, yüz kırk yedi yüz otuz yedi arasında bir düşüş bekliyorduk. O düşüş geldi. Hatta bugünkü açılış mumunda yüz otuz yedi nokta sekizde de tam desteğe de bir mum attı. Şimdi gelelim e, Petkim'e. Bugün konumuz, şu andaki konumuz Petkim. Neler olabilir? Hep birlikte sizlerle inceleyelim dostlar. Öncelikle Petkim, şöyle orta vade bir analiz yorumlamamı yapacağım. Ee, şöyle bir grafiğin şeyleri de açılsın. Evet, açıldı. Petkim yirmi, on yedi Mart iki bin yirmiden itibaren bir yükseliş trendine geldi. Bu da nasıl girdi? Bakın gördüğünüz gibi burada bir indikatörümüz bizim şey vermişti. E, short vermişti. iki bin on sekizde vermiş bunu. Bir düşüş, sert bir düşüş. Daha sonra toparlanma derken bakın hala da indikatör hiç longa e, yani ala dönmemiş. Hep satta. E, yaklaşık iki bin on sekizden iki bin yirmiye kadar iki sene bu şekilde ilerledi. Yani yataya bağladı ve düşüşte en son burada bir sert düşüş. Aynı iki bin on sekizde gördüğümüze benzer bir sert düşüş. Ve daha sonrasında bir yükselme aşamasına geldi Petkim. Ta ki ne zaman kırılım gerçekleşti? Tam olarak iki bin yirmi Ağustos'ta güzel bir yükselişle artık bu üstel hareketli ortalamamız, yani iki yüz günlük E M A'mızın üstünde bulunarak sert hareketlerini gösterdi. İlk aşamada üç ellilerden daha sonra yedi liralara. Tabii ki bu Türk lirası bazında bakıyoruz. O dolar kuru farkını da siz şey yapın. O kadar da e, şey yapamayacağım dostlarım. Sonrasında e, iki bin yirmi bir, bakın burada bir ufak düşüş. Buradaki iki yüz günlük hareketli üstel ortalamayı destek olarak almış. Daha sonra yeniden bir sert yükseliş iki bin yirmi bir Aralık'ta bu e, yükseliş trendi kanalımızın üst kısmının hatta üstüne de mum atmış fakat kapanış burada gerçekleşmiş. Daha sonra yine bir düşüş, yine sarı hareketli ortalamamızı destek alarak yine bir yükseliş. Yine aynı şekilde çok az sarı hareketli ortalamamız iki yüz günlük hareketli ortalamamızın altına düşse de güzel toparlayıp yeniden yeni bir zirve on altı lira. İlk aşamada on lira, on altı lira yaptı. İlk başta kaç liraydı? yedi lira, on lira, on altı lira.
Daha sonrasında da Aralık iki bin yirmi ikide yirmi bir liraya kadar çıktı Petkim. Aynı şekilde ne zaman bu kanalın üst bandını görse kısa vadeli de olsa bir düşüş gerçekleşiyor. Ama burada gördüğümüz düşüşler hep sarı, yani iki yüz günlük E M A'mızın ya üstünde çoğunlukla ya da çok az altında bitiyordu. Yani kanala yakın yerlerden dönüyordu. Fakat bu sefer böyle olmadı. Tam olarak kanala değdi arkadaşlar. Bakın sarı E M A'mızın ne kadar altında olduğunu görebiliyorsunuz. Yani burada yine bir düşüş trendine girdi. Kısa vade için konuşuyorum. Daha sonrasında kırılım gerçekleşti. Ve yine burada E M A'larımızın çakıştığını da görüyorsunuz. Yine sarı E M A'mız alta girdi. Yeşil E M A'mız üste çıktı. Kesişim tam olarak yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinde geldi. Bu da yükselişi bizlere simgeledi. Ee, indikatörümüz orta vadede alı burada verdi. Burada vermedi arkadaşlar. O da iki bin yirmide o zamandan itibaren günlük grafikte halen da long, yani yükselişi gösteriyor bizlere. Şu anda da yirmi iki lira elli iki kuruş. Zirvemiz yirmi kırk sekizlerdeydi. Oraya geçtik. Üstünde mum kapanışı bir defa yaptı. Daha sonra düşse de elli saatlik hareketli üstel hareketli ortalamamızı destek alarak ilk aşamada kıramasa da ikincide kırdı ve yirmi kırk sekizin üstüne çıktı. Şu anda yapabileceği hareketler şunlar arkadaşlar. Ya yeniden yirmi kırk sekizi deneyecek, aşağı yönlü gidecek olursa ki burada destek olarak alacağımız nokta yirmi kırk sekiz. Daha sonra iki yüz günlük hareketli ortalamamız ve en güçlü desteğimiz de bizim bu yükseliş trendindeki kanalın alt bandı. Yani bu alt çizgimiz önemli destek aşaması. Direncimiz ise bu kanalımızın üst kısmı bu saatten sonra. Yani e, atıyorum yirmi beş Ekim'de eğer e, direnci deneyecekse diyelim. Bakın örnek veriyorum. Tam olarak nereye tekabül ediyor yirmi beş Ekim? Bir saniye geliyorum fiyata. Evet, otuz iki liralara denk geliyor. Yani bu saatten sonra bizim bu kanalın üst kısmı direncimiz ve kanalın alt kısmı güçlü desteğimiz. İlk aşamadaki desteğimiz yirmi kırk sekiz, daha sonrasındaki bu iki yüz günlük hareketli ortalama. Yani hareketli ortalamayı, iki yüz günlük hareketli ortalamayı alım fırsatı olarak isteyen de değerlendirebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil dostlarım. Ama dediğim gibi orta vadede günlük grafikteyken bile halen daha bizim e, indikatörümüz long'da. Peki kısa vadeye iniyorum, hemen bir saatliğe alıyorum. Bir saatlikte de gördüğüm üzere e, halen daha long mu vermiş? Evet. Burada bir ufak short vermiş şu düşüşten itibaren. Şurada bir düşüş olmuş ya. Nereden? on dört liradan nereye kadar düşmüş? on üçe. Yani kısa vadede bu şekilde. Kısa vadede de buradan itibaren long vermiş.
on beş liradan itibaren hiçbir şekilde short'a dönmemiş. Şu anda da fiyat yirmi üç, hatta yirmi beş liralara da çıkmıştı. Kısa vadede de şu an e, long gözüküyor arkadaşlar. İndikatörün bize verdiği sinyal. Ama şöyle bir şey olabilir. Günlükte bakmakta fayda var. Bana göre deneyecekse üstleri yirmi sekiz otuz liralardan dönme ihtimali çok yüksek. Tamamen hani şimdi benim bu gördüğüm yükseliş trendi kanalı herkesin gördüğünün de farkındayım. O yüzden gidip de buradan dönmez arkadaşlar. Dönerse bence eğer hani yükseliş yapıp biraz daha yine salınımına, çünkü hareketleri gördüğünüz gibi kronik bir şekilde aynı. Yani yaklaşık kaç senelik bir hareket. Bakalım hemen bir saniye. Hemen geleceğim. Hemen geliyorum. Geldim. Yani iki üç yıldır aynı şekilde bu kanal arasında kanalın tam destek noktalarına gelmeden e, sarı elmamız iki yüz günlük hareketli ortalamadan yükseliş, kanalın yakınlarından dönüş. Sadece burada bir kanalı denemiş, test etmiş. Zaten kıramadığı için öyle bir satış baskısıyla karşılaşmış ki fiyat yaklaşık olarak üç dört günde on bir liralardan yedi liralara kadar düşmüş. Bu güzel yükselişti. Siz düşünün. Aynı şekil burada da aynı şekil burada da arkadaşlar nasıl sert düştüğünü görüyorsunuz. Yani bu kanalı denedikten sonra Petkim büyük ihtimal düşüyor. Yani yüzde yetmiş yüzde seksen düşüyor arkadaşlar. Yine bu kanalı denerse yine bir düşüş gelebilir. Onu da şöyle fırsat diye görüyorum. E, ortalaması kısa vadeciler için, alsatçılar için düşünüyorum. E, on iki liralardan aldığınızı düşünüyorum. Bakın ortalama olarak konuşuyorum. on iki liralardan aldığınızı düşünüyorum. Ben kanalın yakınlarından dönme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Tabii ilk aşamada bir kanala gelsin, öyle görelim. otuz liraya geldi örnek veriyorum. Orada bence satış yapıp daha sonra yirmi liralara hatta on sekiz liralara beklemek mantıklı strateji olabilir benim nezdimde. Çünkü kanala geldi. Kanalı kırdıktan sonra bir alım yapmak daha da tehlikeli bana göre. Tabii ki bunu sizler kendiniz e, kafanızda onun şeyini yapmanız lazım. Ona göre bir strateji uygulamanız lazım. Ama ben olsaydım ne yapardım? Dediğim gibi <coughs> şu an için alım yapacaksam yirmi iki liradan yirmi kırk sekize ilk aşamada düşmesini göze almam lazım. Ve otuz liraya, otuz iki liraya da kısa vadede yükselmesini göze almam lazım. Bu risk değer mi diye düşünürdüm. Eğer değerse alırdım. Öyle söyleyeyim size. Siz anladınız zaten. Dediğim gibi bu şekilde e, Petkim'de şu andan itibaren yirmi kırk sekiz destek, daha sonraki iki yüz günlük hareketli ortalamamız destek, üst bantta şey var. Ama bana sorarsanız yüzde elli bir, yani yüzde elli bir ihtimalle Petkim yirmi kırk sekiz Yani yüzde elli bir ihtimalle ben böyle bir hareket bekliyorum Petkim'de. Ya yirmi kırk sekize gelip yukarıyı deneyecek ya da buradan e, toparlayıp direkt yukarı deneyecek. yirmi kırk sekizin altına düşmesini e, kısa vadede beklemiyorum arkadaşlar. Eğer düşerse de yanılmış olurum. Haberiniz olsun. Ben en azından bir kanalın yakınlarından dönebileceğini düşünüyorum. Çünkü o kadar bu güzel direnci kırmışsın. Artık yapıştırman lazım diye de söylemem lazım. Bu benim tabii ki kendi tahminlerim. Hani size iki olasılık var, ya düşer ya çıkar demiyorum. İki olasılığın senaryosunu söylüyorum ve en sonunda kendi görüşümü de söylüyorum. Benim e, düşüncem yükseliş yönünde. Ama size düşüş senaryosunu da yazdım. yirmi kırk sekiz kırılırsa bu alt desteğe kadar inme ihtimalimiz, ama ilk aşamada iki yüz günlük E M A bu sarı noktanın üstüne inme ihtimalimiz de var. Ama benim düşüncem ya buradan yirmi kırk sekize inip destek alıp çıkacağız ya da buralardan çıkacağız. Benim kendi düşüncelerim bunlar. İndikatörlere bakın, sinyalin ne kadar kusursuz çalıştığını görüyorsunuz. V I P indikatörler, kendi kombinasyonlarımız ve harmanladığımız indikatör videoları on tane stoğumuz var. Her hafta sonu iki adet e, strateji geliştirip sizlere YouTube katılı özel en düşük ücretle, paketle destek veren arkadaşlar yararlanıyor. Haberiniz olsun. YouTube katıla giderek altmış T L. Bakın artık günümüzde altmış T L bir sigara parası etmiyor. Ediyor galiba. Evet, ediyor. Bir sigara parası, bir paket sigara parası yerine aylık oradan videolardan yararlanabilirsiniz. Bilgi bilgidir. Kişisel finans dünyasında kendinizi bir adım önde bulabilirsiniz dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Öncelikle sağlık.